Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni Can Yaman'dan yeni fotoğrafla sizlerleyiz. Can Yaman Bay Yanlış dizisi bu akşam bizlerle beraber olacak ve Bay Yanlış dizisinde Özgür karakterini canlandırıyor. Ablasının düğünü için Özgür yepyeni sevgili bulmak zorunda kalıyor ve anlaşamadığı, yani çok iyi de anlaşmadığı bir kızla nişanlı olmak zorunda kalıyor ve rol yapıyor. Rol gereği Ezgi ile birlikte olacak ve Ezgi ise katiyen ve katiyen onunla sevgili olmak istemiyor ama bir taraftan da birbirlerine çok tutkulu ve aşk dolu gözlerle bakıyorlar. Evet arkadaşlar, bakalım bunların sonu nereye varacak ve Ezgi ve Özgür birlikte olabilecek mi? Özgür kendine özgür bir tarzı var ve ablası onun için, annesi ablası onun için çok önemli ve Ezgi'yi ise onlarla tanıştırma yapardı. Ve Özgür annesiyle bakalım beğenecek mi Ezgi'yi? Hoşça kalın.